Merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün sizlere 6. seviye KB'ye sahip bir köye nasıl sağlam ve güzel bir düzen yapılır onu göstereceğim. İlk olarak köyümüzün ana kalbi olan belediye binasını ortaya koyuyoruz. Sonra yanlarına altın depolarıyla iksir depolarını koyalım ki bu sayede düşman ganimet ve kupa alamamış olsun. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şurada bir boşluk oluşuyor. Oraya tuzaklarımızdan yerleştirelim. İki adet tuzak, iki de bomba yerleştirmek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oldu. Burayı duvarlarla çeviriyoruz ki düşman buraya yöneldiğinde buraya girmesi zor olsun. Daha doğrusu girerken biraz daha zaman kaybetsin. Bu sayede alamamış olur. Sonra arkadaşlar savunmalarımızı yerleştireceğiz. İstediğiniz savunmayı istediğiniz yere yerleştirebilirsiniz ama benim size tavsiyem budur. Ben büyücü kulesi, havan, bir de okçu kulesini yerleştirmek istiyorum. Sonra buraya arkadaşlar duvarlarla çevireceğim. Şuraya da yerleştirelim. Bir tane top. Şuraya bir tane havan koyalım. Ki bak havan gördüğünüz üzere havan buraya kadar menzili var. Burada bitiyor. Burada yeni bir havan başlıyor. Ki bu sayede bütün köyü havanlarla çevrileşmiş olsun. Sonra arkadaşlar gördüğünüz üzere şurada bir boşluk oluşuyor. Oraya bir tane okçu kulesi koyalım. Sonra burayı etrafını şu duvarla bir çevirelim. Bu arada arkadaşlar eğer klan arıyorsanız Efeler 0 adlı klana buyurun. Tanışalım, konuşalım. Ama klana gelmenin bir şartı var. 40 ve 40 üstü leveller gelebilir. Böyle bir ayrıcalığımız var. Eğer gelmek istiyorsanız levelinizin 40 ve 40 üstü, 40 ve 40 artı olması lazım. Sonra arkadaşlar şu boşluklara duvarlarımızı yerleştirelim ki eğer devler buradan buraya geldiğinde zaman kaybetsin. Bu arada savunmaların etkisi altında kalsın. Arkadaşlar Büyücü Kulesi bildiğiniz üzere etkili bir savunma kaynağı. Burada Büyücü Kulesi var. Bir de buraya koymak istiyorum. Çünkü burası biraz zayıf kalacak. Şuraya bir tane Okçu Kulesi ile Bir tane büyücü kulesi koymak istiyorum. Sonra burayı duvarlarla çevireceğim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere burada iki tane var. Bir de aralarında şey yok ama burada üç tane var. Bunun nedeni savunmanın yetersiz olmasıdır. Farklı bir nedeni yoktur. Yani neden böyle yapıyorsun diye sormayın diye söylüyorum. Sonra arkadaşlar duvarımızı çevirdikten sonra burası boş kalıyor. Buraya da bir tane şuraya top yerleştirelim. Sonra bir tane hava savunmasını yerleştirelim. Bir tane de topumuzu şuraya yerleştirerek bunları duvarla çevirelim. Arkadaşlar siz duvarlarını pembe yaparsanız şu etrafı ilk olarak pembe yapmanızı öneririm. Sonra arkadaşlar artık altın madenleriyle iksir toplayıcını yerleştirmenin vakti geldi. Köyün etrafına altın madenleriyle iksir toplayıcı yani geri kalanları yerleştirelim. Neden buraya yerleştiriyoruz diye sorarsanız, eğer barbar, okçu gibi saldırma unsurları öyle şeyler, yani ilk savunmalara yönelmeyen şeyler ilk olarak bu etrafa yönelecektir. Bunları temizlerken bu arada savunmalarımız onları güzel bir haşit edecektir diyelim. Eğer sorarsanız arkadaşlar bu düzen nasıl, güzel mi diye, gayet güzel bir düzen. Nereden biliyorsun diye sorarsanız ben kendimden biliyorum. Şu an bu düzeni kullanıyorum. Arkadaşlar size tavsiyem şuranın önüne klan kalesini yerleştirelim. Çünkü klan kalesi bildiğiniz üzere yüksek cana sahip bir bina. Buraya devler ya da şeyler ilk buraya yöneldiğinde klan kalesi temizlemek durumunda kalacaklar. Bu sayede de top, büyücü kulesi ve bunları öldürecek. Sonra arkadaşlar alt kısma ordu kamplarını yerleştirmek istiyorum. Çünkü gördüğünüz üzere burası bayağı geniş bir yer. Buraya anca ordu kampları sığar diye düşünüyorum. Size tavsiyem de böyle yapmanızı öneririm. Sonra arkadaşlar şuraya büyük fabrikamızı yerleştirelim. Şuraya kışlamızı, şuraya da diğer bir kışlamızı.
Şuraya da arkadaşlar ne yerleştirebiliriz? Şöyle iksir toplayıcını yerleştirelim. Sonra arkadaşlar elimizde birkaç tuzaklar kalıyor. Bunları gördüğünüz şu boşluklara yerleştirebilirsiniz. Hiç önemli değil nereye yerleştirdiğiniz. Arkadaşlar ben size bir şey daha paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz üzere şu iki duvara alarak, şu iki savunmayı da alarak şu dev bombayı oraya yerleştirebiliriz. Çünkü eğer barbar okçu gibi unsurlar buraya geldiğinde direkt belediye binasına yönelecek. Bu arada bu dev bombayı devreye girerek onları öldürecek. Dev bomba gerçekten etkili bir tuzak. Bir patlayışta 10-15 barbar ya da okçuyu götürebiliyor. Hele ki seviyesi yüksek olduğunda. Sonra arkadaşlar iki tane şu bombalarla yerini değiştirelim ya. Yaylar daha etkili. Arkadaşlar şu iki bombayı buraya yerleştirmenizi öneririm. Çünkü devler ilk olarak, yani düşmanlar ilk olarak buradan saldırıyor. Size bu not düşeyim. Gerçekten ilk olarak oraya saldırıyor. Sonra arkadaşlar şu iki duvar kaldı. O iki duvarda zayıf gördüğünüz yere yerleştirebilirsiniz. Ben buraya yerleştireceğim. Hiç önemli değil nereye yerleştirdiğiniz. Ondan sonra dekorasyonumuz kalıyor. Bu dekorasyonda hızlı bir şekilde şık görünmesi için hemen şöyle yerleştiriyorum. Siz eğer dekorasyon varsa nasıl, ne şekilde yaptığınız tamamen size kalmış. Sizin yaratıcılığınıza kalmış. Ben böyle bir şekilde yaptım. Eğer dilerseniz, isterseniz siz de böyle yapabilirsiniz. Şık görünmesini istiyorsanız. Evet arkadaşlar. Bitti. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ben Osman. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.